Hırsızlığa ya da suça karşı birçok şirket bilgisayarlarını takip sistemiyle korumaya başladı. Sistem çalışanın kullandığı bilgisayar ekranında ne olup bitiyorsa hepsini kaydedebiliyor. Peki bu doğru mu? Uzmanların görüşleri geliyor ekranlarınıza.
Beni izleyen kişiyi tanımıyorum. Bu yüzden bilgilerimi paylaşmak istemiyorum.
İşverenler bilgi sızmasının, çalışanlarsa özel hayatlarının peşine düştü.
Böyle bir program yüklüyorum ve sizi izliyorum. Kişisel verileri kullanıyorsanız ben bunu sizin aleyhinize kullanabilirim veya izleyebilirim.
Yüz binlerce mobese ya da güvenlik kamerası tarafından izlenebiliyoruz gün içinde. Tabi bu bizim yararımız için, ancak kendi rızamızın dışında ya da bilerek şirket içinde de izlenebiliyoruz. İşverenler tarafından sıkça kullanılan bir personel izleme programı işte tam karşımızda.
İşçilerin, personellerin bilgisayarlarda yaptıkları tüm işlemleri yönetici tarafında aynen bir kamera izliyormuş gibi izlenebilmesini sağlıyor.
İşveren özel bir programla çalışanların bilgisayarlarını kendi ekranında görebiliyor. Böylece kim ne yapıyor, çalışıyor mu, çalışmıyor mu kontrol ediyor.
Ekibimizdeki arkadaşlarımız bilgisayarların başındalar. Şu anda göremiyorum ne yaptıklarını. Fakat uzaktan personel izleme programını açıp oradaki ilgili ekrana tıkladığımda ilgili arkadaşın ne yaptığını görebilirim. Örneğin bir arkadaşımız şu anda bir sosyal paylaşım sitesinde çeşitli işlemler yapmakta.
Şu an ne yapması gerekiyor?
Şu anda çalışması gerekiyor tabii ki.
Çalışanların birçoğu takip edildiğini biliyor ve ona göre davranıyor.
Dikkat ediyorum çoğunlukla. Yani bu tip sitelerden kaçınıyorum. Girmiyorum, girmemeye çalışıyorum. İster istemez biraz etkiliyor. Ama mesela örnek veriyorum. Bir çalışanımız daha önce şirketimizden data götürmüştü. Bunun işte kimin yaptığının tespitine gidildiğinde bu tespit edildi bu program sayesinde. Böylelikle hiçbirimiz de yükümlülük altında kalmadık.
Kimi zaman video izliyoruz, banka hesabımıza giriyoruz, kişisel sayfalarımızı kontrol ediyoruz. İşte işverense an be an bu görüntüleri, bu hareketleri takip altına alabiliyor. İşte tartışma da burada başlıyor. Bu işlem ne kadar güvenli ve ne kadar yasal? Ancak işveren çalışanına yasal olarak izlendiğini belirtmek zorunda.
İşverenin yapması gereken mutlak surette yeni bir işçiyi alır iken onun iş sözleşmesinde bunu belirtmesi lazım. İşçi ne yapmalı? Ya bu sözleşmeyi imzalamayacak ya da çalışacak veya işveren de şunu konuşacak. Bana bir 10 dakikalık müsaade edin. Ben o zaman aralığında kişisel işlerimi de yapayım.
Japonya'dan tüm dünyaya yayılan Aikido'ya özellikle kadın ve çocuk